11 ayın sultanı Ramazan ayının bitmesine sayılı günler kaldı. Alanya'da vatandaşların bayram alışverişi telaşı başladı. Ramazan bayramının gelmesine az bir zaman kala, Alanya Bakkallar Odası Başkanı Süleyman Hilmi Özdemir, hem vatandaşın hem de esnafın bütçesini düşünen tavsiyelerde bulundu. Özdemir vatandaşlara seslenerek, kaliteli ürünlere, daha uygun fiyata ulaşmak için alışverişinizi esnaftan yapın, dedi.
11 ayın sultanı mübarek Ramazan ayının bitmesine sayılı günler kaldı. Ramazan bayramı da kapıda. Halk şeker, çikolata fiyatları ne durumda? Alışveriş yapmaya geliyorlar. Bugün Bakkallar Odası Başkanı Süleyman Hilmi Özdemir'le birlikteydik. Kendisi vatandaşların bayram alışverişini yerel dükkanlardan, esnaflardan yapmaları konusunda çağrıda bulundu.
Öncelikle vatandaşlarımızın Ramazan Bayramı'nı tebrik ediyorum. Bizim önerimiz, ben Bakkallar Odası Başkanı olarak alacağınız şekerleri, lokumları yerel esnaftan alın diyorum. Çünkü bizim yerel esnafımız hem bayram öncesi yeni alışverişini yapar, tazedir, güvenlidir, en iyisini alır. Çünkü elinde kalsın istemez. Bayramdan sonra tekrardan küçük satışlar olur ama esas yoğunluk bayram satışlarıdır. O yüzden malın en iyisini ve en tazesini alır. Benim önerim zincir mağazalardan tarihi yakın olan veya zincir mağazanın kendi tavsiye ettiği, kendi ürettiği malları değil, yerel esnafımızın en iyi, en kaliteli mallarını almalarını tavsiye ediyorum. Hem ekonomimiz Alanya'da daha güçlü olsun, çark burada dönsün, para burada dönsün, dışarıya çıkmasın. Hem de en kaliteli, en güvenli malları alsınlar isterim yani.